Merhaba, ben Emine Kuşçul, el sanatları eğitmeni ve dekorasyon meraklısıyım. Şimdi sizlerle filli boya ürünleri kullanarak kırıp dökmeden yenilemek istediğiniz banyoya yeni bir renk katalım. Ne dersiniz? İşe kapak ve kulplarımızı sökerek başlıyoruz. Delikleri Wood Filler macunu ile kapatıyoruz. Boyanacak yüzeyi ve macunladığımız bölgeyi zımparalıyoruz. Nemli bir bezle tozunu alıyoruz. Afilli Multisurface mat beyaz ile bir kat astar atıyoruz. Kaktüs yirmi beş ile ilk katımızı sürüyoruz. dört saat kurumasını bekleyip ikinci kat boyamızı sürüyoruz ve tekrar dört saat kurumaya bırakıyoruz. Afilli Multisurface Varnish ile ilk katı sürüyoruz. beş saat kurumaya bırakıp sonrasında ikinci kat verniği sürüyoruz. Son olarak kulplarımızı takıyoruz. Siz de renginden sıkıldığınız banyonuzu filli boya ürünleriyle kolayca boyayıp güzelleştirebilirsiniz.